Tam zamanında.
Dediklerimi ortalama bir...
Dilim dönmüyor.
Merhabalar. Çok heyecanlandım. Bir dakika ya, ben ne toparlayamıyorum ya. Yapamıyorum şu an.
Olmuyor ya. Olmadı. Orası olmadı. Olmadı. Olmadı mı orası? Olmuyor. Orası da olmadı. Olmadı. Ya. Ya olmuyor. Bugün bende bir sorun var.
Ne anlatıyor? <laughs> Neyi? Son kez.
Hı hı. Olmadı. Dondum. Devam.
Olmadı. Olmuyor. Ama olmuyor. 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 Burası olmadı. Bu ne? Ne diyorsun? Olmadı. Olmadı. Oldu bence. Ay. <laughs> Başlıyorum. <laughs> Unuttum. Olmadı bu. Aa, doğru yapmışım. Oldu mu? Nasıl oyun oynuyorlar? Nasıl oyunculuk yapıyorlar?
İyi mi böyle? Ekmek şehrinden geldim arkadaşlar. Buldum. <laughs> Hayır, orayı kesebilir misiniz? Kes, ne demek kesemiyoruz? <laughs> Daha da mı gülümseyeyim?
Antalya'yı unuttum. Dilim şey oluyor ya. Ay, of. Kafam karışıyor.
O birazdan daha rahat çalışacak ama şimdi <laughs> böyle olmuyor değil mi şu anda? Evet, olmuyor. Ellerimi neden böyle rahat kullanamadım?
Kendinizi daha... Of, dilim sürtüyor işte, heyecanlanıyorum ya. Of, unuttum. Çok ağladım bence. Of, çok karıştırıyorum ya. Olmadı, baştan başlayacağız. Olmadı, neden? Dilim dönmüyor. Olmadı, bir, iki, üç.
İkinci soru neydi? Abi söyle bir şeyler o kadar çekti.
Bir saniye, olmuyor. Nereye gidiyorsun? Gidiyor, olmuyor. Olmuyor. Şey yapsak, tekrar alsak, olmadı. Hem e, sessiz bir ortamda, ışıksız bir ortamda çekim yapabiliyoruz.
Olmadı. Olmuyor. Baştan başlayayım mı? Olmadı. Dürtmeyeceğim. Sen hemen gel, tamam mı? Gel gel. <laughs> İşte bu yüzden Antalya Belek Üniversitesi. <laughs> Hocam çocuk şeyi gibi oldu.